Hepinize merhaba arkadaşlar. Aylar sonra tekrardan buraya taşındım. Ben bir sus. Heh. Çok mutsuzum. Şu yüzünden yine beni kovalayacak, dövecek, öldürecek. O yüzden keşke gelmeseydim diyorum içimden. Öf. Hı. Neyse ya ve, ve bize bir dizelim. Heh. Lan bir girin git lan. Hayır lan böyle değil. Heh. Al bunu. Koy içeriye. Heh. Koyalım bir kutularımızı içeriye. Heh. Şunu da bir sana fırlatalım. Dışarıya çıkıyor. Hemen şunu alalım. Abo, dur bakayım. Wilson duş alıyor. Wilson duş alıyor. Bir daha ben oraya gitmem. Tamamdır. Artık duş almıyor. Hemen bir alalım. Al. Al. Heh. <coughs> Hemen bir şöyle evimize süpürelim. Hmm, güzel süpürülüyor. Na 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 na. Kapat kapıyı. Ya oğlum kapat. Aha. Şöyle.
Bir tane daha lazım. Aha, dur şöyle yapabilirim. Kaç kaç. Adam geliyor mükemmel. Tam çıkmıyor. Lan bak Allah kahretmeye. Allah peşimde. Peşimde kaç. Kaç peş. İyi hırsızlıktı dostum. Hayır lan. Şöyle. Aha. Hayır. Şöyle. Heh, tamam. İki tane bardak lazım. Dışarıda değil. Sus yavrum. Hmm, evde ne eksik bize? Kaç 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 kaç. Telefonu da almam gerek benim. Heh. Lan çok zıpladım. Biraz daha Wilson'a karışacağım. La burası ne yapıyorsunuz burada? Burası benim evim diyeceğim. Çık buradan diyeceğim. Yoksa seni ortadan ikiye bölerim diyeceğim. Seni zıplatır. Ay pardon. Yok başka bir şey başka bir şey. Öyle bir şey demem ben. Ona yapmam. Çiçek. Dur ama artık yerinde. Sen Wilson'ın da dur git lan. Hii, geliyor. Şunu ortaya koysan. Ha. Hmm. Allah adam gördü beni. Adam gördü. Gelebiliyor mu buraya? Gelemiyor. Adam görüyor ama sürekli adam görüyor. <laughs> Yürü git lan.
Hı? Allah kahretmesin. O da yanlışlıkla kaydı başlatmıştım orada. Çıktı. Hemen aldım. Neyse. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha lan. Oğlum tutturdum. Havada kalmış ama birazcık. Wilson, sana telefon var. Çünkü telefon senin. Ay yavrular. Ay yavrular. Ya daha yeni yıkanmıştım. Senin ben Allah camlarını. Abi vallahi yap. Wilson, tatlı tatlı dilinle ben konuşamam. Vallahi yanlışlıkla doğurdum. Normalde şu pencereye vuracaktım. Ne? Oğlum bu adam gidiyor. Diyorum ki şuraya. Bu isabet. Bu adamı isabet niye alıyor? Adam geldi ama adam peşimde. Adam yakaladı. Tamamdır, sabah oldu. Kapat pencereyi. Ay, kapat dolabı. Aç lan kapıyı. Hı hı. Al bunu da ne yapıyorsan yap. Profil varmış.
Farklı. Kendine büyük bir fark. <coughs> Yürü git. Lan. Wilson'un babasının bıyıklarına tükür. Dügümün diyeceğim. Allah senin. O ne lan o? Ha. Oo elma. Severiz. Oo çöp kazası. Severiz. Adam gördü beni, yok görmedi görmedi. Boş ver boş ver. Adam geliyor arkamda ama adam geldi ama adam. Oğlu adam arkamda. Peşimdedir yüzde yüz. Ben kaçıyorum. Bir tanesi var, şunu al. Farklı. Allah dur yanlışlıkla. Adam nereden gördü de geliyor. Bir ve sonu hiç anlamıyorum var ya. Ama sen ne işe yarıyorsun ya? Sinirlendiriyorlar beni burada. Bak adamım. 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 Şş. Aşağılarda bir... Lan yürü git. Deli. Ulan oğlum orada açık mı? Açık. He şurayı açmam gerek. Allah. Allah.
Adam gördü, adam gördü, adam gördü. Korktu la. La oğlum. Bak yapmaya çalışacağım. Uhu. Dur. Uhu. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Alalım. Al, al, al. Harry Potter gözlüğü var mıydı şurada? Yokmuş. Ben öyle var diye sanıyordum. Ya ben öyle var diyordum. Biliyordum. Şöyle çok çok ufacık şeyler olacak. Adam, adam gördü, adam gördü, adam gördü, adam gördü. Şu an havada oynuyorum oyunu. Size de havada videoyu çekiyorum. Adam geldi, adam. Oğlum ben yanlış yere geldim. Daha iyiydi. Oğlum ya yanlış yere geldim. Ama öldüm ama böyle. Dı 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 dı. Orada mı? Yani neredeyse nerede kal- Dı dı dı. Allah, adam oradaymış, adam oradaymış. Yerimde zıpladım lan. Baba baba yürüyüşe bak. Yürüyüşü kes. Hadi. Yaptım lan. Yeah.
Oğlum yanlışlıkla dağıtıyorum ya. Oğlum. İlla şuradan çekeceğiz. Gel bakayım. Heh. Bak. Heh. Ama niye girip durup benim? Böyle olmaması gerek. Ali. No no. Ve, ve. Bir, iki, üç. Adam arkamda mı burada Müge, Müge abla? Bakalım ne gelecek. Yürü git. Bakalım ne gelecek. Sen yürü git. Şu geliyor mu gelmiyor? Ne geliyor? Bak sen gelme. Bir şey. Hocam. Şey bir şey kaldık. Hocam. Hocam sıkış. Kaymış. Ay pardon arkadaşlar. Neyse bir videomuzun daha sonuna gelelim. Evet ben Loda'yı burada işte abone olmayı unutmayın.